Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Teknede yirmi dört saat oyun oynuyoruz.
Gördüğünüz gibi ne yapıyorum söyleyeyim mi?
Ne yapıyorsun?
Kafacılık oynuyorum.
Kuaförcülük oynuyor Eva arkadaşlar. Oyun hamurundan teknede yirmi dört saat boyunca bir şeyler oynayacak Eva. Bakar mısınız, motorumuzu çalıştırdık, arabamıza veda ettik ve gidiyoruz. Gizli odamız da orada.
Bakın arkadaşlar, içinde hamur var.
Aa, evet, koltuğun içine mi hamur dolduruyorsun?
Evet.
Sonra kızı koltuğa oturttuğunda saçları çıkıyor böyle deli saçları gibi. <laughs>
Hem erkek oluyor hem de.
He, anladım. Bir sürü de arı var burada ya. Bakar mısınız?
Bugün gücüm yetmedi. Bugün gücüm yetmediği için kız yapamıyordum ama erkek yap.
Aa, olsun. Şunları dışarı atalım. Biz bugün arkadaşlar yolda kaldık.
Gelin al.
Her yer çamur. Değil mi Eva?
Gelin.
Bunu anneciğim dışarıya attım. İpi bağlı ya. İçeride bizi rahatsız etmesin diye dışarıya attım. Aha, kaptan gazı açıyor. Kaptan hangisi gaz?
Bu.
Kaptan bize öğretsin. Ay, bu gazmış arkadaşlar. Buna basınca gazı açıyormuşsun. Bu da zaten direksiyon. Dümen diye mi geçiyordu direksiyon?
Evet.
Evet, dümene geçti. Kaptan bizi gezdiriyor. Arı da gözümde geziyor ya. Arı, ay, ekrana geldi imdat. Arkadaşlar buralarda arılar geziyordu daha demin. Ay, çok arı geliyor Eva. Bakalım, burası gizli odamız arkadaşlar, biliyorsunuz değil mi? Bakın şurada bir tane e, buzdolabımız var. Benim hırkam ıslandı. Bugün biraz hava serin. Hırkamı dışarıya mı al- alıyorsun? Kurusun da ben birazdan kesin denize girmeye çalışırım. Girersem de donarım diye hırka aldım kendime. Deniz kaç derece? Şurada bir bilgisayarımız var arkadaşlar.
yirmi beş derece.
Deniz yirmi beş dereceymiş. İyi, girerim. Tamam. yirmi beş derece sıcak arkadaşlar.
Arkadaşlar gelin.
Havadan sıcak yani. Hava yirmi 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 üç derece filan da.
Koltuğa basacağım.
Arı bir yerlerde geziyor. Gölgesini görüyorum. Kendisini göremiyorum. Neyse, gaz açınca. Aa! Saçları çıkıyor. Vay! Eva'nın bebeğinin saçları çıkıyor arkadaşlar. Bunlarla mı kesiyorsun? Bu makası.
Bu erkekler için. Bu erkekler için bak.
Bakayım nasıl bir şeymiş ha? Tıraş etmek için tıraş makinesi. Dur Eva'yı tıraş edelim. Dız, dız, dız. Eva kel kaldın. <laughs>
Bu da makas kızlar.
Evet, bakalım saçlarını nasıl yapıyoruz? Güzel olacak mı? Aa, teknenin her yerinde oyun hamuru olsun istemem ama. Eva bakalım saçlarını nasıl bir model yapacak? Önlerine kakül mü yapıyorsun?
Bana arı mı kondu? İmdat! Arılar gidin artık ya. Biz de arılardan böyle arı gidiyoruz, hala bizimle birlikte geliyor yani. Havada böyle uçuyor bizimle birlikte. Oo, yatlara bakın, teknelere bakın. Wow! Çok lüks yatlar var arkadaşlar. Biz böyle şu kadarcık kalıyoruz denizde yani. Bakayım. Aa, çok güzel oldu. Yani bunların içine Acun şey falan koyuyor. Top sahası, futbol sahası, tenis sahası falan böyle kort mort yaptırıyor. Acun'un kortlu villası şeyi var ya, villa gibi teknesi. Çok güzel değil mi? Bizim de olsaydı keşke. Burada tenis oynayabilir miyiz? Burada tenis oynar mıyız? Oynarız ya şurada. <laughs> Masa tenisi anca oynarız arkadaşlar. Eva yerlere attı. Yerlere düştü, masaya düşsün. Masadan temizleriz. Yerlere düşmesin. Arkadaşlar gidiyoruz ya. Çok eğlenceli oluyor böyle. Oh, birazcık manzara izleyelim o zaman. Eva da yerlere atıyor sürekli. Bir tane daha yapacak mısın? Bunlar da yemeğe benziyor. Ay, ne oldu, ne oldu? Arkadaşlar biraz önce Eva çok fena ağladı, duyduysanız. Duymuşsunuzdur zaten. Neden olduğunu söylüyorum. Çünkü Eva'ya arı soktu, değil mi Eva? Arkadaşlar Eva'nın sırtından Eva'ya biraz önce arı soktu. Aa, ıslandım.
Arkadaşlar, dayımın poposuna iğne.
Aa. Evet ya, dayının poposuna iğne yaptı doktorlar diye alay ediyorduk.
Şöyle şöyle.
Şimdi Eva'nın tam burasından arkadaşlar arı soktu.
Şuraya iğne yap.
Evet, oraya da iğne. Bize doğru dön bari. O taraftan su geliyor diye ben bu tarafa geldim. Arkadaşlar daha demin ıslandım ben burada. Arkadaşlar biz kendimize burada karpuz yaptık bugün Eva ile. Tanju'yu beklemedik. Tanju dalışa girdi. Biz de Eva ile karpuz yedik. Bu da Tanju'nun dalış malzemeleri. Biraz önce Tanju buralarda zıpkınla dalış yaptı. Ondan sonra biz şimdi gidiyoruz. Aa, yine ıslandım. Arkadaşlar bakar mısınız ya? Çok güzel ve ama bugün birazcık dalgalı deniz. Sürekli ıslatıyor.
Kulağım ağrıyor.
Kulağın mı ağrıyor? Neden?
Evet.
Allah, Eva'yı hem arı soktu hem kulağı ağrıyor. Ay sabah da zaten teknemiz ve arabamız battı çamura. Bu ara bir olumsuzluk. <laughs> Daha doğrusu biz ne zaman tekneye çıksak böyle bir sıkıntılı bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ya arabayla yolda kalıyoruz, bir şeyler oluyor. Tanju'nun çayı dökülmüş ya. O kadar çok ya şey var ki, rüzgar var ki arkadaşlar, bakar mısınız şurada?
Anne.
Anlaşılıyor zaten, taşlara çarpıyor hep. Efendim canım.
Sonra bir
Ne yapalım soğuk havada? Ay düşeceğiz, imdat. Evet, soğukta denize girmiştik.
Kızdan kulağıma
Ağrıyor mu? Eva ile biz bir kere geçen bir hafta önce falan galiba denize girdik de Eva'nın kulağı ağrıyormuş, ay ıslandım. Ay Eva orada durma, orası çok ıslatıyor. Anneciğim gir gizli odana istersen. Girmeyeceğim, o zaman gel buraya otur. Burası belki biraz daha korur diyeceğim ama oraya da su damlaları gelmiş. Her türlü ıslahız ya arkadaşlar. Çıkabiliyor musun oraya? Eva seni nasıl arı soktu? Cız, Eva bir çığlık aa diye. Çok fenaydı arkadaşlar ya. Değil mi Eva? Eva hala tutunuyor. Birazdan Tanju çok gazı açacak arkadaşlar. Çok hızlı gideceğiz. Eva gaz açınca korkuyor musun? Nereden tutunuyor Eva, bakar mısınız?
Gaz atamayız.
Senin de rüzgarlığını vereyim mi Evacığım? Rüzgarlığını vereyim mi babanın üstündeki gibi böyle? Ha? Üşümemen için. Ben de gözlüğümü takacağım. Güneş vurmaya başladı bu taraftan. Güneş.
Şunu takın.
Neyi takayım? Ha, onu takmayalım artık çünkü biraz gitmemiz gerekiyor hızlı bir şekilde. Ee, onu açarsak şu brandamızı açalım diyor arkadaşlar Eva. Brandamızı açarsak o bizim rüzgar şey yapıyor, böyle rüzgarı altına alıyor, bizi yavaşlatıyor. O yüzden şimdi onu açmadan gitmemiz lazım. Zaten çok böyle aşırı bir güneş yok böyle bize yakacak kavuracak kadar. Gireceğim mi gizli odana?
Bunlara kızlar.
Her yer ıslandı anneciğim ya. Denizde olunca da böyle oluyor. İçecek. Baban içecek istiyor. Babana çay verelim. <laughs> Eva ile Tanju keyif yapıyor arkadaşlar. Bu ne keyif ya? Bu ne keyif ya? Tanju da simit yiyor. Çok acıkmış. Dalış yaptı da. Şurada bir mağara vardı arkadaşlar. Şu tarafta aşağıda. Bir mağara vardı. Şu kayanın altından geçiyorsunuz. Resmen karşı tarafa geçiyor. Öyle kocaman bir kaya gördük biz. Mağaralı kaya gördük arkadaşlar. Bu videomuzu beğendiniz mi arkadaşlar? Eva'nın kanalında böyle tekneyle açıldığımız, yemek yaptığımız, kamp yaptığımız, gizli odada yirmi dört saat kaldığımız bir sürü videomuz var. Onları da izleyebilirsiniz. Hoşça kalın. Eva'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Eva, Eva, Eva.